Rol yapmak zorunda değilsin Omkar. Madem kızımı bu kadar seviyordun, neden hayatını tehlikeye attın?
Ben yanlış bir şey yapmadım. Muhtemelen bana inanmayacaksın. Ama Mayuram kesin bana güvenecek. Ve bu Mayura'nın adının izi. Daha da derinleştirdiniz. Bu da benim inancımı daha da güçlendirdi. Mayura kendine geldiğinde her şey yoluna girecek baba.
Hemşire, kalp atışlarını takip et. Onun dışında çok iyi. Aileye haber vereceğim.
Peki efendim.
Sakın ona yaklaşayım deme. Aklından bile geçirme.
Nil, Nil, Mayura nasıl? Bilincini geri kazandı mı?
Çok merak ediyorum. Sen nasıl bir insansın? Senin utanma duygun kalmadı mı? Neden hala buradasın? Benim nişanıma geldin, nişanlımı olay yerinden kaçırdın ve şimdi karşımda durmuş gözlerime bakıp Mayura'nın nasıl olduğunu rahatlıkla sorabiliyorsun değil mi? Seni burada kendi ellerimle öldürürüm.
Ne yapmak istiyorsan yap. Çünkü ben yapmak istediğim şeyi yapacağım. Ama şimdilik söyle bana, Mayuram nasıl?
Doktor Nil seni çağırdı.
Ama o burada kalmamı istemişti.
Ama şimdi de gitmeni istiyor. Git sen. Aslında bunu ellerimle yapmak istiyorum.
Mayura için endişe etmene hiç gerek yok. Çünkü ben onun için buradayım. Ve sana gelince, gidiyor musun yoksa seni zorla mı dışarı attırayım?
Sana söyledim. Ne istersen yapabilirsin. Ama Mayura ile görüşene kadar buradan gitmeyeceğim.
Peki. Güvenlik!
Doktor bey, beni mi çağırdınız?
Bir dakika. Senin burada ne işin var? Sana orada kalıp Mayura ile ilgilenmeni söylemiştim değil mi? Burada ne yapıyorsun?
Efendim, diğer hemşire beni çağırdığınızı söyledi.
Bir dakika. Diğer hemşire de kim oluyor? Hangi diğer hemşire? Hem seni ben ne zaman çağırmışım ki?
Ya Mayura tehlikedeyse?
Güvenliğe haber ver çabuk. Hadi.
Bu sefer asla kurtulamaz.
Mayura, ne oldu? İyi misin?
Minti.
Ben, ben...
Yavaş.
Burada bir şey olmuş, evet.
Mayura.
Mayura.
Mayura iyi misin? Mayura, bir şeyin yok. Omkar sana bir şey olmasına asla izin vermez.
Lütfen dışarı çıkın. Mayura'yı muayene etmeliyim. Lütfen, lütfen bana zaman verin.
Doktor Nil'i duymadın mı? Kızımı bırak. Uzak dur ondan. Bu olayda kesin senin parmağın var. Kızımın hayatından çık artık.
Üzgünüm. Bugün seni dinlemeyeceğim baba. Bugün sen beni dinlemek zorundasın. Mayura Nil'i sevmiyor. Beni seviyor. Kendine geldiği zaman ona sorabilirsin.
Ne soracak?
Amca, Mayura iyi.
İyi olacağını biliyordum. Biliyor musun Mayura? Ben ne zamandır bu anı bekliyordum. Konuşacak çok şeyimiz var. Çok şey anlatmam gerek. Özür dilemeliyim. Tüm öfkeni gidermek zorundayım. Nereden başlayacağımı, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sen bana dokunmaya nasıl cüret edebilirsin? Ne beklemesi? Sen neden bahsediyorsun böyle?
Asıl sen ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun Mayura? Her şeyi hatırladım dedin. E, söyledin değil mi? Bana dedin ki... Yani her şeyi konuşmuştuk.
Evet. Ben her şeyi hatırlıyorum. Senin Omkar olduğunu ve bana yaptıklarını çok iyi hatırlıyorum.
Mayura. Sana kötü şeyler yaptığımı çok iyi biliyorum Mayura. Beni cezalandır ama beni senden ayırma.
Öyle mi? Yani beni kendi nişanımdan nasıl zorla kaçırdığını unutmalıyım, öyle mi? Beni uçurumdan ittiğini, seni iyi sanmam için kurtarıyormuş gibi yaptığını unutayım mı?
Onun yerine sana şunu söylemek isterim. Benim saygımı hiçbir zaman kazanamadın. Şimdi senden daha çok nefret ediyorum.
Mayura, bütün bunları nasıl söylersin? Şimdiden bahsediyorsun ama ben unuttuğun şeylerden bahsediyorum. Ama şimdi her şeyi hatırlıyorsun. Bana daha yeni söyledin. Neden rol yapıyorsun? Neden bir şey hatırlamadığını söylüyorsun? Bu nişan konusu. Ne önemi var Mayura? Sonuçta sen biliyorsun ki ben senin kocanım.
Ne saçmalıyorsun sen? Ben Nil'le evlenecektim, seninle değil. Seninle aramızda hiçbir bağ yok. Önceden de yoktu, şimdi de yok.
Duydun mu? Şimdi defol.
Neden yalan söylüyorsun Mayura? Bir bağımız olduğunu biliyorsun. Biliyorsun ben senin kocanım. Hafızanı geri kazandın. Bana sen söyledin.
Minti.
Eğer bana bir adım daha yaklaşırsan hiç tereddüt etmem. Sana zarar veririm ve sen buna pişman olursun.
Minti, hayır, hayır.
Madem beni öldürmek istiyorsun, öldür. Çünkü beni kendinden uzak tutmanın başka bir yolu yok Mayura.
Ben söylediklerimde çok ciddiyim.
Daha ne duruyorsun? Öldür. Bak tam karşındayım.
Sakin ol Mayura. Ellerini onun kanıyla kirletme. Teşekkürler. Komiser bey, gelin. Gelin ve onu tutuklayın lütfen. Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen Mayura ile görüşmeye çalıştı efendim. Hem de rızasını bile almadan ve bu sefer, bu sefer Mayura onu çağırmadı. Hatta Mayura'yı kendi nişanından zorla kaçırdı bu adam utanmadan. Onu hemen tutuklayın lütfen.
Bunu mu istiyorsun Mayura? Neden herkese kocan olduğumu söylemiyorsun?
Komiser bey, lütfen onu götürün buradan. Yüzünü bir an bile görmeye tahammülüm yok.
Üzgünüm Bay Omkar. Sizi tutuklamak zorundayız. Memur bey, tutuklayın onu.
Beni tutuklayın, polis merkezine götürün. Umurumda bile değil. Mayuram'dan gerçeği öğrenmek istiyorum. Mayura, seninle özel olarak konuşmak istiyorum.
Onu uzaklaştırın buradan.
Demek ki Mayura aslında hiçbir şey hatırlamamış. Boş yere kendimi hırpalamışım.
Üzgünüm baba, üzgünüm anne, üzgünüm Nil. Omkar'ın bu kadarını yapacağını bilemezdim. Hepiniz benim yüzümden acı çektiniz değil mi?
Öyle bir şey yok kızım. Geç olması hiç olmamasından iyidir. Artık onun nasıl bir insan olduğunu biliyorsun. Ne kadar tehlikeli olduğunu. Sen şimdi onu düşünme kızım. Hiç düşünme. Ve onunla görüşme. Hı? Minti'nin hiçbir şey hatırlamadığı doğru mu? Nil oğlum, bunların hepsi senin önünde oldu. Her şeye tanık oldun. Şimdi her şeyi öğrendikten sonra düğünü iptal edersen kendimizi kötü hissetmeyiz. Bunu bilmeni istedim.
Neden böyle konuşuyorsun? Hiç bu şekilde düşünmemiştim ben. Omkar'ın bu aşağılık davranışları Mayura ile aramızda hiçbir sorun yaratmaz. Hiç merak etme. Hiçbir sorun olmayacak.
Kızım gerçekten çok şanslı biri. Hem de çok şanslı.
Beni kim kurtardı?
Baba, burada olduğumu nereden bildin?
Avukat aradı, hemen geldim. Annenin hala hiçbir şeyden haberi yok. Şu haline bak oğlum. Ne oldu?
Mayura her şeyi hatırlamıştı. Ama hafızası geldikten sonra her şeyi unuttu. Mayura'mı bir kere daha kaybettim baba. Hatalarımın cezasını çekiyorum. Ona çok kötü davrandım ve bunun için cezalandırılıyorum. <laughs> Baba, onun gözlerinde gördüm. Başka bir şey söylüyordu ama gözlerinde beni sevdiğini gördüm. Neden? Neden hala ondan uzak durmamı istiyor ki? Neden böyle? Bunu neden yaşıyorum?
Aşkına olan inancını koru oğlum. Her şey düzelecek.
Sanırım bana saldıran Aşvarya'ydı. Bu boğazımı o sıktı. Açıkçası hiç net göremiyordum ama... Ama Omkar'a haber vermeliyim Nil. Aşvarya onun için tehdit olabilir. Omkar'a bunu hemen sö- söylemeliyim. O, o Omkar...
Mayura, sen sakin ol. Beni dinle lütfen. Bana dürüstçe söyle. Her şeyi hatırlıyor musun?
Her, her şeyi hatırlıyorum Nil.
Eğer her şeyi hatırlıyorsan, Omkar'ın sana ne yaptığını da hatırlıyor olmalısın, öyle değil mi? Ve bu, yüzündeki bu iz. İşte onu Omkar yaptı.
Mayura!
Mayura, her şeyi biliyorum ben. Ailen bana her şeyi anlattı. Ve Omkar'ın da gerçek yüzünü çok iyi biliyorum. Yine de her şeyi Omkar'a söylemen gerektiğini mi düşünüyorsun Mayura? Hatta sence o güvenebileceğim biri mi?
E, evet, evet Nil. Çünkü onda... Onda bir değişim gördüm. Başarmak istediği şey, inadı, deliliği, ben, ben her şeyi biliyorum.
Ben ortadan kaybolduktan sonra kendini düzeltmeyi görev edinmiş. Buna şahit oldum. Deliliğini, kararlılığını biliyorum. Evet, her şeyi çok iyi biliyorum ben. Güzelliğe aşırı tutkun olan bir insandı. Yine de yanık yüzlü hastasına yaklaşmaktan çekinmedi. Onunla konuştu ve aynı zamanda onu motive etti. Aile içi şiddet mağduru bir kadın vardı. Ona da yardım etti. O çok değişmiş.
Bunu sana daha önce de yaptı Mayura. İlk karşılaştığınızda seni aynı şekilde tuzağa düşürmüştü.
O çok sevdiği güzel yüzü bizzat kendi eliyle yaralayıp bozdu. Şimdi benden ne istesin ki? Ne işine yararım?
Mayura, bir insan alışkanlıklarını değiştirebilir ama doğası değişmez. Onun doğasında öfke, delilik ve inatçılık var. Belki de ondandır. Belki de seni inatçılığı yüzünden istiyor. Belki de seni kafese kapatması inatçılığındandı. Ya sana iyi biriymiş gibi davranıyorsa Mayura?
Belki de Neil haklıdır. Omkar bunu daha önce de yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.